Tutku'nun Pratik Lezzetleri kanalından ve mutfağından evde iki pişirme kağıdı arasında tavuk döner tarifi. Uygun bir kaba tavuk kıymamızı alalım ve sarımsak, soğan suyu, baharat, süt, tuz ekleyip elimle güzelce karıştırıp kuyruk yağını ekleyip karıştırmaya devam ediyorum. Kuyruk yağı yerine dilerseniz 4 yemek kaşığı sıvı yağ da kullanabilirsiniz. 5 eşit parçaya bölerek 2 pişirme kağıdının arasına alıyorum ve merdane yardımıyla inceltiyorum. Elimden geldiğince ince açmaya dikkat ediyorum. Taşan etleri kenarlarından alıyorum. Üzerindeki pişirme kağıdını alalım ve 3 parmak genişliğinde katlıyorum. Ardından fırın tepsisine yan yana diziyorum. Diğerlerini de aynı şekilde yapmaya devam ediyorum. Buraya kadar izlediyseniz herhangi bir emoji bırakırsanız sevinirim. Önceden ısıtılmış 180 derecelik fırına gönderelim. Eriyen tereyağına bir yemek kaşığı domates salçası ekleyip kavuralım. Kavrulan salçanın üzerine bir su bardağı su ekleyelim. Kaynadıktan sonra ocaktan alalım. Yaprak dönerimizi sadece 20-25 dakika arası pişirelim. Aksi takdirde etiniz kuruyabilir. Buna dikkat etmenizi tavsiye ederim. Pişen etimizi fırından alalım. Sıcak sıcak pişirme kağıdının arasından çıkartalım. Lavaşa sosumuzu güzelce sürelim. İstediğimiz miktarda dönerimizi lavaşın arasına alalım. Soğan salatası, kornişon turşu ekleyip dürüm yapalım. Benim tarifim bu şekildeydi. Umarım sizler de dener ve beğenirsiniz. Şimdiden deneyecek herkese afiyet olsun. Bu tarz pratik tariflerin gelmesini istiyorsanız kanalımıza abone olmayı unutmayın. Değerli takipçilerim, bir sonraki tarifte görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.